Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba yarışı oynayacağız. Ama araba yarışı diyorum. Arabayı garaja götürme oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Güzel like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Yükleniyor. Arabam nasıl, güzel mi? Böyle oldu arabam. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. 13 dakika sonra video bitecek bu arada. Sürmeye başlayalım. Trafik yok. Trafik olmaz. Ha, burada mı süreceğiz? Amacımız arabayı garaja götürmek. Ay. Tamam, tamir ettik. Tamir edebiliyorsunuz şuradan bu arada. Geldik garaja. Aa, gelmedik. Allah, tabelaya söktük. Araba iyicene kırıldı. Gidiyoruz arkadaşlar. Şu yeşil yolda. Ne oluyor? Vallahi ben bir şeye basmadım. Oraya gitmeyeceğiz biz arkadaşlar. Direkt şuraya gideceğiz. Ben bu oyunu bir kere oynamıştım, o yüzden biliyorum. Nasıl ama? Oğlum, video başlayalı 2 dakika oldu. Oğlum, buradan geçince neden böyle oluyor? Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Oha.
Hadi gidiyoruz. Aha geldik garaja. Çok iyi maceralar yaşadık. Araba önümden çekil. İyi. Giriyoruz. Arabanın rengini değiştireceğim. Çok pahalı. Tekerleğini değiştirelim. Neden bu kadar çok pahalı? Aa bu 300 bunu alabilirim. Alamayım. Skin diyor. Satın alamıyorum arkadaşlar. Çok pahalılar. Arabayı da değiştiremiyoruz. Çok pahalı. Şimdilik yine aynı arabayla devam edelim. Haydi sür. Tam buradan gidiyoruz. Oğlum, yavaş ya. Bu arada kaç günden beri video çekmiyorum. Kaç günden beri video çekmiyorum. Lütfen like atıp abone olun. Videolarım da nedense hep sessiz çıkıyor. Ben nedense konuşuyorum. Bir sürü ekran kaydedici denedim, olmadı. Benim bunlara sinirim var biliyorsunuz. Umarım bu sessiz çıkmaz. Garaja şuradan mı gidiliyor? E harfini alınca ne oluyor? Oha 150 şey verdi. O tekerleği alabileceğiz artık. Vay yavaş ya. Gidiyoruz. Geldik mi lan? Evet geldik garaja.
Kaç liraydı? 500 lira, 600 lira oldu. Tekerleklerden olarak bu 300 lirayı da alıyorum. Dur, nasıl oldu? Yakında rengini de değiştireceğim ben bundan. Bakayım. İki oyun daha oynayalım arkadaşlar. Bu arada Brookhaven efsanesi hiç gelmiyor diyorsunuz. Evet, bazen gelmiyor arkadaşlar. Yani bazen değil, çok defa gelmiyor. Siz abone olun, like atın, o da gelecek. Brookhaven efsanesi part kaçı çektim ben? Part 3, part 4'ü mü çekeceğim ben? Allah arkadaşlar yorumlara yazın, şu anda bakamam. Araba birazcık hasar gördü ama geldik. Araba rengini değiştirmek istiyorum ben ya. Tüh ya, reklam mı izliyoruz? Oo, bu yokuştu lan, alacağım. Ne lan? Eğer yine oyunlarla birlikte video çekmemi istiyorsanız gideceğim, çekeceğim. Ya kısmet, kısmet. Kısmet çarptık ya. Kısmet kim oluyor dersiniz, benim kedim. Ne oluyor oğlum ya? Yapma kısmet. Garaja zaten. Kısmet ne yapıyorsun? Aa, şurada E harfi var, alayım. Dur lan sen. Ya oğlum ya.
Oha, burada bir sürü para var. O video bitmek üzere bu arada. O dur dur dur, aklıma fikir geldi. Kırdık ya. Orada para var. Neyse oğlum, geri dön geri dön, akşam oluyor. <coughs> Güzel. Arabamı değiştirecek bir şey var mı? Oha. Bu 200. Bu da 200. Ben bunu alıyorum o zaman azıcık. 100 arabam kaldı. 100 araba parası. 3 dakika kaldı bu arada. 3 dakika 60 saniye. Oy! 600 lira geldi. Kısmet ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? 2 dakika. 2 dakika 80 80. Gidiyoruz. Oha! <clears throat> Arabaya bir şey oldu mu? Şurada küçük bir çizik var, onu da <clears throat> düzelttim. Oldu. Tabii ki düzeltiyorum ha. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Nereden gösteriyor? Buradan.
Buradan mı bilmiyorum ama. Gidiyordu. Ya taksi ya. Çabuk gitmemiz lazım. Yoksa 3 dakika 3 dakika videoyu bitireceğim. Şuradaki parayı al. Ama ben nasıl şanslıyım ya. Boş ver şimdi şansı. Sıkıştık. 5 20 saniye sonra videoyu bitireceğiz, bir dakika. Orada değil mi garaj? Ne olur o garaj olsun. Aga be, garaj değilmiş. <clears throat> Umurumda olan garaj arkadaşlar tek sadece. 14 dakika olsun mu lan video? Geldik. Çabuk çabuk çabuk. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Umarım siz de bu oyunu oynadıktan sonra bu bölüme kadar gelebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.